Hepinize selam olsun arkadaşlar. Ben Arhan.
Ben Bora ama ikinci kez.
<laughs> on milyonuncu kez giriş deniyoruz, evet. Giriş değil aslında, videoyu çekmeyi deniyoruz. Valorant oynuyoruz ve bunu üç gündür deniyoruz.
Info veriyorsan ver sadece.
üç mü? iki mi? İkisinden biri. Ve evet. Sage oynuyorum. Neden? Çünkü neden olmaz? Takımda Pie.
Ben ajanım arkadaşlar.
Evet. Abi biri önden girsin, support önden girmesin.
Sen...
Ne yapıyorsun?
Abi ben arkaya tuzak kurarım.
<laughs> Abi kafa dansı. Ve mousepad'im şu an yıkanıyor olduğu için bomboş
Moruk gir.
Hop girdim.
bir...
Abo.
Evet, bir kere hepimizi aldılar.
Konum G G.
Abi kör atıyorum gir.
At gir.
İyileştiriyorum. B'de düşman var.
Nerede ama? Güzel.
Yallah yallah.
Düştü. Düştü düştü düştü.
Gir abi.
Sage can. Acil can.
E, can verdim az önce Jeto'ya.
Nerede lan?
otuz yedi Jet.
Ben buna akıl ederim abi.
Vah. Abo kem göz. Abo çok kötü.
Oha, kaç kişiler lan? Ya ama
Ah be.
Abo arkada.
alırız onu. Öl lan artık, yüz otuz dört vurdum.
Bir düşman kaldı.
Aldık.
Uf, orada bir karambole girdim ben.
Gir o karam.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yıkı oldum ka.
<laughs>
Öyle
Adam ol yarrağını yalarım ha.
Evet. Abi, abi bana videoda kesmeye yer
olur.
La size deme la oğlum, kendinize size demedim Allah Allah.
çıkartmayın ne olur.
Olur dedim ben de.
Fuck.
<laughs> Allah.
<laughs>
<laughs>
Aga videoda bana kesmeye yer çıkartmayın ne olur.
<laughs>
Abi ondan sonra o çok yapmacık bir.
Yok kanka gelmiyor sesin.
Abi gelmiyormuş sesi, merak etmeyin.
Abi kırmayın işte. Bizim burada olduğumuzu anlıyorlar. Kapat. Dönelim.
Abi gel araç araç.
Ağır. Bunlar beni hiç alakadar etmez.
Abi ulti açtı.
Ne yapayım? <laughs> Burada adam var. Bunu vurur öyle çıkarız. Aldım. Basit.
Düşman yerde.
Rush.
Dur. Orada bir iki kişi daha var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Fuck, seksen vurdum ya.
Aa.
Spike ortada düştü.
Nerede nerede?
Mid'de solda. Aynen orada. Lan.
Abo.
La sık adamını kaldırıyor.
Tam tam git kur git kur ya. İkisi de orada.
Hah tamam tamam. Rahat.
Abi ben al alamayacağım ha.
Niye?
Sakin ol.
Buradan gelecek.
Kapıyı kapat.
Heaven altına gir.
Ha.
Gir şey altına gir oraya.
Heaven.
Karşına E harfini at karşıya.
Abo.
Bak kameradan.
Kaç la kaç.
Ha?
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
He.
Helal lan.
Al. Eli titredi anca aldı.
Evet.
Aaaa!
Fuat eminim eli şu anda titriyor değil mi?
<laughs>
Evet. <laughs> Videoda gö Eee, ben demiştim alamayacağım diye.
Helal sana kanka.
Abi bence bu kelime V'de bende.
Geçmiş olsun. Dönme time.
Abo!
Baba Dodge.
Can Seycan.
İyileştiriyorum.
Abi git.
Ya ananı sikeyim ben senin ya. Orospu çocuğu.
<laughs>
Tamam.
Geliyor geliyor oradan geliyor. Seyit sende o.
Bayağı bir ses Bence de.
Öldü.
Helal. Helal aldı. Attım şuraya tuzağa. Hop. Kamera atayım mı, kamera open?
Kamera open.
Middeler gibi.
Kırmamız lazım burayı.
Kanka işte bak sıkıyorum adamı, yardım edin bari ya.
Var, adam var. Yukarıda heaven.
Beni kaldırabilir misin kanka?
Aha gördüm.
Çekilin yolumdan.
Orada.
Dünyanın en saçma şeyini attıktan sonra.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Abo. Abi reload.
Spike A'da düştü. Görevin daha bitmedi.
Koru beni.
Ben kaldıramadım ya.
Tamam gir bombside'e.
Son otuz saniye.
Naha tutarsınız biliyor musun?
Bariyer kuruldu.
Abi hemen al bombayı, bombayı al, bombayı.
Lan oradaymış.
Spike bende.
Hadi.
Al onu. Gir kanka gir kanka.
Rush'la kur. Rush'la kur abi, rush'la kur. Başka seçeneğin yok.
Bir düşman kaldı.
Rush'la kur.
Kur hemen kur hemen kur.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Hadi be.
Fuck ya.
İndir onu bak çıkıp onu indirebilirdin ya.
Harbi.
Harbi.
Neyse. My bad, my bad.
Kalk sumo.
Ba
Duman atıyor oraya.
Rush. Para yok. Abi para yok. Para yok.
G yok.
Kanka A deneyelim. A rahat girebiliyoruz.
Beler bara yok. Aç kaldık.
Ay.
<laughs> Aç.
Biz önden girsek arkadan siz gelseniz analarını sikeriz.
<laughs> Ya.
Abi adam çok iyi motivasyon konuşmasıydı.
Yalnız tam şöyle A.
Pompiş çektim abi.
Ya erkek adamımızı girer ya. Sizle mi? Olmaz bu iş.
Dolduruyorum.
Bak böyle koşacaksın.
İndir onu abi işte.
Arkadan ge- arkadan geliyor, tuzağı kırdılar.
Kursana Jet, kur kur.
Amına.
Mal ya, geldim al.
elli bir yedi.
Kursana lan.
Nerede nerede?
Ya abi Jet mal.
Abi ben daha malım gibi geldi.
Ya Jet kur ya abi, yazık kafana.
Heh, alacak mı sence hadi?
Hayır.
İddia.
Hayır, alamayacak. Hayatta alamaz. Mal.
Oo.
Abi girdik, kuracaksın direkt ya.
Abi çok iyi la.
Adam yarım saat bekledi ya.
Çok iyi girmiştik biz orada aslında.
Evet. Rush rush girin abi.
Ee,
Az önceki gibi.
abi nasıl girelim? Ben de...
Abi gelsin bize pushlasın.
Hop, aim'im çöp oldu.
Nerede ama? Abo vuramadım.
Seni kaldırırım.
Kaldır. Ultim var. Birisini kestiysek.
Hadi. Burada.
Gel gel gel.
Aldım. Hadi. Ulti. Ultini kullan.
Gir abi içeri.
Gözlerini kapatalım.
Da gördük zaten.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Kanka can versene.
Kuruyorum. Rahat.
Sage.
Can yok ya. V P işte böyle abi.
Kolay ölmem.
<laughs> Odin time.
Sal gelsin.
Sage here, Sage here.
Üçün yanında biri göremem gülmem kardeş.
Nerede? B değil, adam kaçtı en son.
Kessin birisi.
Midler, midler. Kafasına vurdum bir tane Sage'in. Mid dikkat. Hepsi mid. Sage çok low.
Abi B'de B'de.
Aldım. Soba da orada.
kırk sekiz yedi.
Abi B'de de adam vardı. Allah Allah.
Biliyorum orada.
Hop.
Ölme ölme.
Ayakta kalan son oyun. Ayakta
Arkanda da var, arkanda da var.
Arka arka.
Bak her yerdeler ya. Para yok. Takım kötü.
Hazırız.
dört on beş. Net yani. Sıçtı.
İyi denemeydi.
Hadi. Hadi oğlum. Yok ya, yok.
G G.
Ellerinize sağlık.
Osman Gültekin sen misin?
Evet.
<laughs>
Abi niye Türkiye böyle ya? <laughs>
Oğlum Türkler niye böyle ya? Niye niye ya? Niye harbi?
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
Ne yapayım?
Alamadık.
Arka kalabalık.
Ayakta kalan son oyun.
Aynen alıyorum bak şu an.
Arka iki.
Gidek.
Gidek, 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 gel gidek.
Gel kardeş. Gel kardeş.
<laughs> Adana'ya gidince agalarım hep.
Ben midden info buyurup hemen geliyorum.
Abi uf Marshall skills. Ey. Ey. Her taraf
Abi shift de bassın ya.
Shift bası.
Allah Allah.
Abi bu shift.
Aga rush.
Biz Türkler rush yapar. Biz Türkler böyle.
A var.
Lan hayır, patlamam patlamam, bu sefer ölmem, bu sefer ölmem.
Abi bombaya oturdum yine. Bombaya oturmaca mı oynuyoruz ya?
Şey, Evren LoL'den başka video çekmemizi istemiyor. <laughs> Videonun başlığı Evren sadece LoL çekmemizi istiyor.
Şaka gibi şaka gibi şaka gibi.
Bu video artık komik anlar videosu.
Şaka gibi şaka gibi şaka gibi.
İlk ve son Valorant videosu. Evet, ilk ve son Valorant videosu olacak bu. <laughs> Muazzam.
Abi şaka gibi ya. Bir iki eldir maç alamıyoruz. Üç iş kaç oldu?
iki mi? üç. üç ya da dört, ikisinden biri.
Ben oturacağım burada ya.
üç. Bu dördüncü.
Ya ben buraya pompalı alıp pusacağım sadece. Şerefsizlik olsun sadece. Buraya geçeceğim.
Abi bire beş ama bire beş kalırsın o zaman adamlar gelir.
Hep birlikte A girelim. Taktik maktik yok. Dalın işte A'ya.
Rush.
Aynen.
Bora. Dıt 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 dıt.
Koş abi koş koş. Dün, abi yarınlar yokmuş gibi koş.
Abi ölmedim. Bende su tabancası var.
Evet.
Bora Mizaj.
Nerf. Nerf.
Tamam bura, bura ben.
Nerf su tabancası abi. Abi açıkta bakma işte. Pus öyle bak.
Su
Solda adam olabilir.
Buraya geliyor.
tabancası.
Solda adam olabilir. Evet var zaten.
Abi onlar onu alsınlar. Abi abi, abi bende, bende Glock var.
Oy.
Su tabancası namı değer.
Abi ölen birinden alırsın. Hadi bir süre daha korumanız lazım, patlayacak.
Base'den geliyor.
Bir düşman kaldı.
Arka arka Sage.
Ayakta kalan son oyun.
Bir süre daha koru, patlayacak.
Ucuzcu.
Helal be.
Helal.
Su tabancası.
Erhan operatör. Su tabancası O P.
Ay, su tabancası operatörü yeniyormuş. Kamu spotu. İşte bu yüzden böyle dengesizlikler olduğu için Valorant'ı oynamayın. Oynuyorsanız da bırakın. LoL'de daha az kanser oluyoruz.
Nerede lan bu? Aa orada gördüm.
Evet, her buraya geldiğimizde ölüyoruz.
Ya ya.
Geçmiş olsun.
Eyvallah eyvallah.
Geçmiş olsun.
Gelirken ölmezsek şerefsizim <laughs> derken.
Dön dön dön.
B dönün.
<laughs> Hayır, ölmeyeceğiz.
<laughs> Ya şaka mı?
Böyle bir şey olamayacak. <laughs> Abi.
Ölmemiz teklif da ölmemiz teklif dahi edilemez.
Evet. Anayasaya ekleteceğim.
Hızlı dön.
Aha geliyor. Abi ben malım herhalde.
Reis shift bas çıkan adamı öldü.
Operatör G G. Abi operatörümü al.
Helal be.
Bekleyeceğim ya. Pusacağım abi.
Abi pompalı olsa daha iyi olur.
Reis mal olduğunu hemen hatırlatıyor.
Kimi kaldırdı?
Ayakta kalan son oyun.
Abi o.
Abi vurdum baya ama gitti ya.
Bizi sağda. Helal.
Kör hemen.
Obo.
Mermi.
Patla lan artık. Abi patla artık, patla artık.
Erhan su tabancası V iki ne diyorsun?
Ok.
Bence de abisi.
Siz direkt B'ye girmeyin, biz bir A gösterelim.
Abi oyunu sürüyordu ya.
Operatör düştü.
Ulti atıp giriyoruz. üç, iki, bir.
Mid dikkat.
Gir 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 Allah.
Nah giriyor.
Giriyoruz. Yine mi giremiyoruz?
Mid geldi.
Abi Türkiye şartlarından daha aşağı inemeyiz diyordum. İndik lan. Oldu yani. Son çare.
Ey al. Ben de alıyorum artık.
Gel biz de buradan midden A gidelim. A gidin A.
Odin ya geldi Odin.
Beyler herkes Odin çeksin, tek çare.
O din para yok.
Aga be.
Yat lan aşağı.
He. Kapıyı kapa. Kamera open.
Geliyor.
Kamera open.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geçmiş olsun yine kaybettik. Hiçbir şey almam imkansız. Ses buraya.
Gördüler. Sol sol sol.
Aldım lan.
Helal.
Abo!
Baba oynadı moruk.
Yargı dağıttın.
Erhan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Hack açtım. <laughs> Falan böyle aslında öyle ekranda gözüküyormuş böyle. <laughs>
Öf, abi benim kameram vardı, unuttum ya. Kamera atmayı unuttum.
Kamera open.
Aynen abisi.
Ben burayı bir sarsarım Allah'larına kavuşurlar.
Ağlama, ağlama sekansı. Bu Türkler böyle işte abi. Abi karı geldi. Morlu karı.
Abi, morlu karı git buradan.
Ben kaçıyorum.
Hayır kaçma. Satma yok. Erkek adam burada durur. beş kişi buradalar.
dört B, dört B.
beş beş.
dört beş kişiler Allah belalarını verecek. Abi kamera patladı.
Kamera open.
Kamera o.
<laughs> Kamera shutdown.
Korkmak ben. Beyler gitti gitti.
Hayır aldık. dörde iki. Dönüyorlar.
Kovalayın.
A dönüyorlar. Hadi oğlum. Adam koşuyor şu an. B P.
Rahat.
Hadi.
Abi hepsini gördüm kamerayla. Kamera open yani. <laughs>
Abi kamera open ha. Bitch.
E'de ad-, şey B'de adam yok.
A var, A var, A var.
Allahu Ekber.
Abi ses. Çüş.
Çüş. beş kişiler oraya baksana map'te. <laughs>
Helal lan.
Gördüm ama. Nerede?
A görmüş.
Aha.
Görmüş.
Allah'ın sırrı.
Seri beyler.
Aha tekrar gördüm. Aha kurdu. Aha orada.
Ses vermesin.
Allah'ına kavuşturdu.
Helal.
Allah'ın sırrı. Za Allah'ın sırrı. Za Allah'ın sırrı. Za Allah'ın sırrı.
Ya abi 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 nasıl vandal çektiler? Nasıl nasıl nasıl?
Çok korkunç. Vallahi çok korkunç. Ben gidiyorum, geçmiş olsun. Hop yine dodge.
Argo.
Hop yine dodge. Bir tane flash.
Abi ne yapıyorsun ya?
Eyvallah.
Trollüyor musun?
Kim trollüyor lan?
Bir düşman kaldı.
Abi duvarın orada, duvarın içindeydi.
Şurada.
Burada burada burada.
Sarsın onu. Alırız ya. Ya
Çok rahat.
Lan.
aga be. F.
Bir daha. Erhan bana bir şey alsana.
Oh helal hoş olsun.
Erhan bana.
Zeynep.
Flash yedim.
Lan be ne olur yardım.
Ya abi kutu arkasından vuruyor, şaka mı? Delireceğim artık.
Tamam abi aldım, sakin ol.
Lan.
Spike B'de
Ya baba efsane oynuyor ya.
Çok iyi.
Efsane değil miyim moruk? Pek tasvip etmesem de. Abi kill sayına bakınca gülme hissi geliyor. Niye bilmiyorum.
bir on dört ama. Ben mid bakacağım. Abi anni abi abi niye niye abi niye niye?
Şimdi adamlar ağa gitse yattık aş. Ha, enayi Reyna.
Spike ortada düştü.
Zaten A gidiyorlar. A gidiyorlar.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya abi nasıl? Round başı direkt kaldırdı şerefsiz. B mi döndüler?
Abi Reis burada bir yerdeydi.
Abi dalmayın. Geri çekil.
Şu an mid'den dönebilirler tek B'ye.
Hadi be abi bir şey yapın artık ya. Yapabileceğimin en iyisini yaptım. Ne olur yani. Yeah, mousepad'im geldi şükür olsun. Bu Türkler niye böyle? Aga iki el aldık diye hadi saçmalamadan. Adam akıllı. İki kişi ağa gitti. Hadi bakalım. E'yi atacaktım, vazgeçtim son anda. Abi ben buradan yetiştirebiliyor muyum E'yi? Yetiştiriyorum.
Gel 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 biz arkadan abi.
Lan çakıyorum flash'ı. Raze ondan gitsin.
Abi B'deler miymiş?
Çünkü Spike burada.
Şak.
Buradalar abi, girin hadi, sıkıştırmamız lazım. Oradalar.
Aldım kill Allah'a şükür ama.
Aldım duvar içinden bu abi karbon. Oynuyorum oynuyorum. Yes abi işte bu ya. Yapmamız gereken bu. Ama bunu bozmamamız lazım. Abi mousepad'im geldi şükür yani. Şey yapabiliyorum, aim alabiliyorum. Evet yine öşeye bakıyoruz.
B geliyorlar büyük ihtimal.
Tamam sen Cam'den bak, ona göre ben E'yi atayım veya buradalar. Buradalar B.
Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Abo pom.
Tüm flashları çaktım.
Abi zaten gelsek şey.
H S yedi.
Aha, aha orada, aha orada. Ya abi, abi beni on iki yedi ne yapalım artık? Dayağı yedik gibi.
Ya ne yapayım, yapabileceğim yok, hayır F altı. Bu kadar uğraşmışım, F F verdirir miyim?
A'da düştü.
Nereden mi?
Aa.
Düştü mü?
Ağlar.
Abi. Kırıcı.
Dostlarımı yok edemez.
Aa, birisini daha çağırdım.
Çiftli arkalar. Gördü adam.
Operatörü aldım.
Nerede?
Abi aldım, hadi ne olur alın.
yüz liram kaldı.
Abi işte buna fedakarlık derim bak.
Bana bundan al o zaman.
Alayım.
Benden al.
Evet.
Aha. <laughs> Orada.
Birisi vardı, birisi vardı.
İki tane burada. Üç. Üç B.
Ya düş.
Aha. Hadi. Ace'i var mı Raze'in? Gir aga, Raze gir.
Neyin?
Giriyorlar.
Diğer adamın canı çok az. Senin girmen lazım. Tamam.
Ultisi var, dikkat et.
Çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Aha orada.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır.
Orada birisini görmüştüm.
Kaç vurmuşsun abi?
Sage'i görmüştüm.
Low mu?
altmış altı vurdum ona.
Gördüm.
Spike yerleştirildi.
G G.
Var.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, isterseniz de aşağıdan yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
I'm finally facing it all. Fearless.